Zeki Müren de beni görecek mi? <laughs> Bizi görecek mi? Ya üniversite sanayiyi sevmiyor. <laughs> Üniversite hocaları piyasayı sevmiyor. Piyasadakiler de üniversite hocalarını sevmiyor. Sevmiyorlar. Ben eğer bir gün bana birileri şans eseri bir görev verir. Ahmet Çakar gibi konuşuyorum <laughs> şu anda. Beyaz futbol. Teknolojiyle ilgili, Sanayi Bakanlığı ile ilgili bir fikir danışır. Danışmaz da. Danışırsa. <laughs> Yeni bir videodan herkese merhaba. Yahya. <laughs> Yahya ne yapıyorsun?
İyiyim hocam, teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Nasıl gidiyor çalışmalar?
Valla iyiyiz biz de. Valla iyiyiz. Kanaldan memnunum ben. İyi gidiyor.
Evet.
Videolarımız izleniyor. Tepkiler de iyi. Yani insanlar özlemiş bizi. Ben de gerçekten herkesi özledim. Açık konuşayım. Ee, ama tabii şu var. Zaman bulup çekmek, konular üzerine konuşmak kolay olmuyor gerçekten. Hata yapmak da istemiyorum. Yanlış bir şey konuşmak da çok sevmiyorum açıkçası. Hani bilmediğim konularda da konuşmayı sevmiyorum ama deneyimli olduğumuz konulara çekmeye <laughs> çalışıyoruz konuyu. Hani biraz daha konuşalım diye. Ee, Yahya'yla da iyi uyum sağladığımızı düşünüyorum. Merak ediyorsunuz onu da. Sağ olsun o da bizim bu YouTube kanalının varlığının e, sebebi diyebilirim. Çünkü o onun sayesinde e, sizlere ulaşıyoruz. Gerçekten çok iş olduğu için, üzerimde iş yüküm olduğu için bunları e, tek başıma yapamıyorum. Eskiden iki üç yıl önce bazen kendim bile montajlıyordum, ilgileniyordum yani ama şu anda açıkçası çok da fazla e, yapamıyorum. Vaktim olmuyor. Yardım alıyorum. İnşallah Yahya'nın başına bir şey gelmez. Hep beraber dua edelim. <laughs> Burada o söylemiş olalım. Evet, bugün ne konuşuyoruz? Neler söylemişler? Yorumlar nasıl bu arada?
Hocam yorumlar güzel hani ben her videonun başını tekrar tekrar hatırlatmak istemiyorum ama yani abone olmayan izleyici sayı oranımız daha fazla.
Wow, ekmek parası.
Yani bu oran değişmiyor. <laughs>
<laughs> Evet, güzel güzel. Abone olun. Yani Yahya'yı kırmayın. Ee, yok oluyorlar ya. Bizim izleyicimiz oluyordur. O, sen istatistiklerden mi görüyorsun olmayanları?
Tabii ki hocam, ben istatistiklerden her gün sabah akşam izliyorum yani ofise bile geldim.
Hmm. O dislike verenler mi acaba olmayanlar? <laughs> Vardır. Üç kişi. <laughs> Ya beni sevmiyor olabilirsiniz. Onda bir sorun yok yani. Herkes bizi sevecek diye bir şey yok yani.
Tabii hocam, yani insanlar beni de düşünebilir.
Keyif de almayabilir. Ama ben iyi bir insanımdır ya. Beni niye tanısanız seversiniz. Bir tanısan seversin yani. Onda bir şey yok.
Abone olurlar, hiç sorun yok. Ama şu bildirimleri de açın. Onu da ben söyleyeyim. Bak öyle, biliyoruz kardeşim yani.
Tamam hocam. <laughs>
Hani okuduk, pazarlama okuduk yani. Öyle şey değil. Bildirimleri açınca en azından anlık videonun yüklendiği geliyor. Anlık da yüklenince de e, izlenme sayımızı arttırıyor herhalde. E bizim bizi insanlar bizi izlesin istiyorsanız ama istemiyorsunuz değil mi?
Tabii hocam yani.
Sadece ben bileyim istiyorsunuz. <laughs> Bilgili. Bu bizim liderlik eğitimlerinde vardı. Şirketten mesela biri liderlik eğitimi alır. Tamam mı? Benim liderlik eğitimlerime gelirler böyle. Ondan sonra. E, ama kimseye söylemezler şirkette. O yüzden ben yıllarca batıyordum kaç kere yani. Hani ben alayım liderlik, kimseye söylemiyorum. Referans olunmuyor yani eğitimde. Hani ben aldım, kenarda bende dursun diye. Ama bizim kanalımızı herkese abone yaptırın. Bak. Annenizi, babanızı, kardeşinizi, konu, komşu, dükkan, yandaki esnaf. Doğru mu?
Tabii.
Öğrencilerinizi, bunu sınıftan izleyenler varsa, e, bazen duyuyorum öğretmenler sınıfta açıyormuş bazı videoları falan. İzletiyorlarmış derslerde. Ben genelde o sınavlara hazırlık videoları falan, o Zoom'da paylaşanlar falan oluyormuş online eğitimde.
Evet hocam.
Hani onlar herkes abone olacak sınavda soracağım <laughs> diye. Ekran görüntüsü atın bana Instagram'dan abone oldum diye. Ne konuşacağız ya, uzattın da uzattın.
Hocam şöyle, bugün <laughs> Twitter'da bir etiket hashtag çok dikkatimi çekti benim.
<laughs> Ben uzat. Patronluk böyle bir şey işte.
O hashtag de şöyle, uzaya gidiyoruz diye bir hashtag'ti.
Hı.
Ama benim hocam e, anlamadığım bir konu var. Mesela tüm dünyada artık son dönemler içerisinde bu kripto paralar e, çok gelişti, teknoloji çok gelişti. Hani Türkiye bu teknolojilere ayak uydurabilir mi? Uydurursa nasıl ayak uydurabilir? Bu konuyu konuşabiliriz hocam bugün.
Zeki Müren de beni görecek mi? <laughs> Yani bizi görecek mi? Tadında bir soru burada teknolojik. Vallahi teknoloji ya ya ilerliyor da teknoloji öyle e, ben ilerliyor diyeceğim için falan ilerlemiyor. Teknoloji hepimize rağmen ilerliyor. Hatta şu anda tartışma şu. Teknoloji çok iyi ilerliyor ama regülasyonlar onu takip edemiyor. Hani arkasından düzenlemeler geliyor. İşte blockchain, bitcoin teknolojileri, Bitcoin piyasası vesaire, onun ekonomik yönünden bahsediyorum. Bu arada o blockchain teknolojileri sadece parasal şeyler değil, şirketlerin tedarik zincirinde vesaire de çok kullanılıyor. Bunlarla ilgili akademik makaleler var. Gökhan Hoca ile yazdığımız, bizim de blockchain ile ilgili yazdığımız, yurt dışına gönderdiğimiz makalelerimiz var akademik. Teknoloji güzel bir şey. Hizmetler de teknolojiye taşınıyor. Mesela elektronik hizmetler, bankacılık hizmetleri, online eğitim hizmetleri falan, bunlar hep teknolojilerle ilgili bir şey. Ben elektronik hizmetlerle ilgili birçok yine akademik çalışmalarım var. Ama şunu söyleyeceğim, samimiyetle söyleyeceğim.
Türkiye bu teknoloji gelişimiyle ilgili e, bizde bu şeye benzetiyorum ben bunu. İngilizce öğrenme. Mesela İngilizce öğrenme bizde biraz aşağılık kompleksliği vardır. Yani İngilizce bilmek, İngilizce konuşabilmek, İngiliz gibi İngilizce konuşabilmek, hani aksan yapmak falan bu bu biraz aşağılık kompleksiyle alakalı olabileceğini düşünüyorum ben açıkçası. Teknolojide de böyle. Yani teknolojiyi kullanıyoruz, biliyoruz, ilgileniyoruz. Türkiye teknolojide ne kadar ilerliyor vesaire. Ee, işte teknokentlerde şirketler kuruluyor vesaire. Bunları hep söylüyoruz. Mesela teknokentler. Yani ben eğer bir gün bana birileri şans eseri bir görev verir. Ahmet Çakar gibi konuşuyorum <laughs> şu anda. Beyaz futbol. Teknolojiyle ilgili, Sanayi Bakanlığı ile ilgili bir fikir danışır. Danışmaz da. Danışırsa. <laughs> Bakın ilk yapacağım iş teknokentlerin hepsini kapatırım. Net. Teknokentlerin hepsini kapatırım. Çünkü bunlar akvaryumlaştırıyor bizi. Ben Teknokent'te çalıştım bu arada. Yani Teknokent şirketinde de çalıştım. Bir şirketinde orada projede de yer aldım. Orada da yaşadım. Yani o ekosisteme yakın bir yerde de evim vardı. Her gün oradaydım. Gecelere kadar o gençlerle çalışmalar yapan, o lehim şeylerin arasında yaşayan, orada gece yirmi dört saat kod yazan o gençlerle ben orada iki yıl, iki buçuk yıl ben o ekosistemde kaldım. Bak net söyleyeyim. Türkiye'de teknokentler zaten yeterli olsaydı yıllardır bir yere gelirdi Türkiye'de. O da ayrı bir konu. Gerçekten ama gerçekten tüm samimiyetimle söylüyorum. Çok yetersiz ve kesinlikle girişimciliğin önüne engeller koyan. Yani onlara iyilik yapacağız diye işte teşvikler vereceğiz vesaire bilmem ne yapıyoruz derken onları o bürokrasiye, imzaya, bilmem neye, parmak basma, yüz gösterme, imza atma, o bürokrasiye sokarak o insanları, onları da aşıyor bu arada insanlar. Yani birbirlerine yerine kart basanlar mı, sabah gelip parmak basıp gidip işlerine bakan, ya o sahada olması gereken adam, girişimci dediğin adam orada olmuyor ki. Sahada oluyor. Teknokentlerin çoğu şehir dışlarında adam satış yapacak, girişimcilik yapacak. Bence mesela o teknolojiyle ilgili kısımda açıkçası ülkenin tamamına o satha yayılmalı. Yani o girişimcilik, o verilen hizmetlerin, teşviklerin nerede verildiğinin bir önemi yok. Onların denetlenmesiyle ilgili sorun var. Ya ülkede herkese teşvik veriliyor. Herkese para veriliyor. KOSGEB para veriyor, TÜBİTAK para veriyor. Var, destek var ama destekleri denetleyen yok. Çıktılarıyla ilgilenen yok. O çıktıların bir yere varıp varmadığıyla ilgilenen yok. Kimsenin umrunda değil. Yani bir tutturmuşlar üniversite sanayi işbirliği.
Ya üniversite sanayiyi sevmiyor. <laughs> Üniversite hocaları piyasayı sevmiyor. Piyasadakiler de üniversite hocalarını sevmiyor. Sevmiyorlar. Sanayideki üniversite hocalarının bil, hiçbir şey bilmediğini iddia ediyor. Üniversite hocaları da sanayideki insanların hiçbir şey bilmediğini iddia ediyor. Abi birbirini sevmeyen kitle işbirliği içerisinde girmeye çalışıyor. Staj denilen unsurlarla işler yürütülmeye çalışıyor. Normatif işte YÖK'ün programları falan. E çocuklar e, o staja gidecek. Stajda bir şey öğrenme şansları çoğu zaman olmuyor. Naylon staj olayı yıllardır var. Hani bu zaten naylon staj diye bir tabir olur mu ya? Hani <laughs> ya ülkenin geldiği durum. Naylon staj yaptım ben diyor falan. Ya yapısal olarak sıkıntılar var. Dolayısıyla mesela ben neredeyim? Bulunduğum yerde Ar-Ge. Ya ben neyi savunuyorsun? Tamam hocam eleştirdik yine. Neyi savunuyorsun dersen ben yerinde Ar-Ge konusunu savunuyorum. Yani Ar-Ge işletme fonksiyonu. Ar-Ge işletme fonksiyonu. Yani işletme yönetim, insan kaynakları, değil mi? Muhasebe, Ar-Ge fonksiyon zaten. Ya bunun için Teknokent'e girmeme gerek yok. Bunu hatırlayayım. Birincisi bu. Bu var zaten. Bunu yapısallaştırabiliriz. Bunu memleket olarak buna bir çözüm bulabiliriz. Ar-Ge fonksiyonunu geliştirebiliriz. Yapısallaştırarak. Ya herkese Ar-Ge zorunluluğu olabilir. Zorunluluk tabii şey olur da yani kendi iç, içerisinde Ar-Ge birimleri. Bağımsız denetçilik koyulabilir Ar-Ge ile ilgili. Mesela şirketler kurulur ama ya devlet halkına güvenmezse, halk devletine güvenmezse, şirketler çalışanlara, denetçilere güvenmezse ilerlemiyor sistem. Şimdi devletin önce işletmelerine güvenmesi lazım ama denetlemesi de lazım. Ayıp değil bu. Yani güven esas, kontrole tabi yani bu böyle kontrol esas, o da esas. Güven de kontrol de esas bir şey. Kontrolü e, bir denetleme gerilim olarak görmemek lazım. Bir de kontrol işin sonunda değil. Yani parayı harcamış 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 işin sonunda, hayır, her aşamasında. İş planındaki de bir aşama bir kontroldür. Ondan sonraki aşama da kontrol. Ya o kontrolü yapacak olan gizli kontroller olabilir. Mesela bugün çok büyük firmalar e, gizli müşteriler üretiyorlar. Gizli müşteri gidiyor, soruyor, ürün satın alıyor. Gizli müşteri mekanizması kurabilirler. Gizli müşteri gider firmaya, o Ar-Ge ürününü alır, faturalandırmasına bakar, ürün o mu, benziyor mu? Gerçekten Ar-Ge yapmaya teşvik eder insanları. Yakalanırsa da cezasını verirsin, kimse buna tenezzül edemez.
Ama maliyedeki adam Ar Ge'yi denetliyor. O Ar Ge'den anlamıyor. üç beş aşamadan denetleteceksin bu bakıma. Yani gerçekten Ar Ge yapılmalı. Gerçekten başarılı olabiliriz. Bu ülke için başarılı olabiliriz. İlla para ihtiyacımız yok. Bazı mekanizmadaki yerleri değiştirerek de başarılı olabiliriz bu teknoloji gelişiminde. Uzaya gidiyoruz. Ya gider mi o millet uzaya? Sorun yok ki. Elektrikli araba yapabiliyoruz. Ya yapabilir. Ben o Teknokent'te ne çocuklar gördüm ya. İnanılmaz ya. O pili yapacak adam da vardı. Arabayı yapacak adam da vardı. Yetenekli insanlar var. Fabrikada bir ustalarımız var bizim. Aklınız durur ya. Ya o robotik kaynağı atan adam gördüm ben. Robotik kaynak atıyor adam. Ustalaşmış artık. Robot da kullanalım. O adamdan da faydalanalım. Mesela baktığın zaman. Ya o adamdan da Ar Ge açısından faydalanalım. Robot gibi göstersin bize. Ama o robotu da kullanalım. Şimdi toplum beş sıfır diye bir şey çıkardı Japonlar. Endüstri dört sıfıra karşı. İşin içerisine insanı da katıyor. Bizim toplumumuza çok uygun bu. Gerçekten çok uygun. Yani samimiyetle söylüyorum. İşin içerisine insanı katıyoruz. İnsan kıymetli. Biz robot olarak o insanları işten çıkarmayı hedeflememeliyiz. O insanları Ar Ge'ye yönlendirmeliyiz. O ustalarımızı yeri geldiği zaman. Ya da kontrole yönlendirmeliyiz yeri geldiği zaman. İşte bunun gibi e, bu açılımlar tane tane yapılmalı. Ama bunları bürokrasiyle yapmak da çok zor. Ya Sanayi Bakanlığı'nda uzman olan arkadaşlara da ben kızmıyorum ki. Yani Gazi Üniversitesi'nde İktisadi İdari Bilimler Fakültesi'nde kamu yönetimi okuyup Sanayi Bakanlığı'nın K P S S sınavlarına girip sanayi uzmanı olan bir arkadaşın sen Türkiye'den Ar Ge'yi denetleyip Ar Ge'yi koordine etmesini de beklemek kadar da yanlış bir şey yok. Burada sanayi odaları var. Ticaret odaları var. Ne iş yaptıkları belli değil. Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği var. Ciddi paralar dönüyor. Samimiyetle söylüyorum. İşte onları o oyuna nasıl sokabiliriz? Ar Ge odaları kurulabilir. Yani her mesleğin bir odası var. Bu odalarda bu işler çözülebilir. Şu anda çoğu fonksiyonel olarak çağın gerisinde bu odalar mesela. Yani meslek odaları şu anda kızabilirler, linç edebilirler. Meslek odaları şu anda çağın gerisinden geliyor. E, sendikalar çağın gerisinden geliyor. Ya bin dokuz yüz ellilerin, altmışların, yetmişlerin analiziyle ortaya çıkmış olan bu odalar, borsalar bilmem. Şu anda teknoloji çok ilerledi. Bunların artık değişmesi gerekiyor. Bunların gelişmesi gerekiyor. Teknolojik açıdan e, bunların e, birleşmesi gerekiyor. Yani regülasyonlarla, teşviklerle bu insanların bir araya gelebileceği yerler gerekiyor. Burada da hep üniversiteleri e, işin içerisine katmaya çalışıyorlar. Onun da farkındayım. Yani hocaları, ben de bir hoca olarak söylüyorum, akademik insanları bir akil insan gibi görüyorlar. Bu doğru. Bir, bir yere kadar doğru ama. Ya üniversite hocaları da arkadaşlar bilmiyorlar ki onlar. Onlar da okul okuyor.
dört yıl. iki yıl yüksek lisans yapıyor. E sonra dört yıl doktora yapıyor. Doktora hayatı nasıl geçti kendimizden biliyorum yani. Makale yazıyorsun. Yok yani bilemem ki ya. Bilemem, ben de bilemem. Bazı teknolojik kısımlarda hocalar hani laboratuvarı olan işlerde, lab dediğimiz yerlerde araştırma yapabiliyorlar. Bunlar hani daha iyi durumda oluyorlar. Ama bunlar da ülkemizde sayısı az zaten. E çok başarılı olan uzayıp gidiyor. Zaten yurt dışına çıkıyor o hocalarında. E, dolayısıyla ne oluyor? E, bu iş ilerlemiyor. Yani teknolojiyi biz uzaya çıkabiliriz ama niye çıkalım? Arkasını toparlamamız lazım. Ve ben bunların e, düzenlenebileceğine inanıyorum ya şahsi olarak. E, bunların toparlanabileceğine şahsen gerçekten inanıyorum yani. Düzenleyebileceklerine inanıyorum demiyorum. Düzenlenebileceğine inanıyorum. Ya birileri bunu düzenleyebilir mi bilmiyorum. O ayrı bir konu. O güç yeter mi? Ya çünkü karşınıza aldığınız kitle sanayi ve ticaret odaları, üniversiteler, YÖK, hani bunlar böyle kolay kolay e, odalar, işte bilmem ne odası, şu odası, bu odası kolay kolay dizayn edebilin, dizayn edilebilecek yerler değil. Rantların döndüğü de yerler. Yani oralarda da çok ciddi rantlar dönüyor. Rantın olduğu yerde de işler biraz zordur. Yani e, insanların e, onu bırakması, oradan çıkması çok zor. E, ama yapılabilir. Yani sanayi devrimi, sanayi atılımları yapılabilir. Bir de şunu söyleyerek hani bitir, bitireyim buradaki hususu. Bir şeyi en kötü etkileyen onunla ilgili yapılmış iyi görünen şeyler. Mesela teknolojiyi teknokentler engelliyor. Bir meslek grubunu o meslek grubunun odası engelliyor. Yani orayı geliştirmesi için kurulan yapılar bir yerden sonra oranın önüne engel olmaya başlıyor. Ya bunun iyi düşünülmesi lazım. Bu mekanizmaların canlı tutulup organik, organik olup e, bu sistemlerin entropiye uğratılmadan açık sistem olarak kurulup köşelerinin belirlerinin tutulması gerekiyor. Yani bir insan yirmi otuz yıl bir meslek odasının başında yönetimde olmamalı yani. Ben de olmamalıyım. Anlatabildim mi? Kimse yani. Çünkü ilerlemenin yolu bu. O mesleğe katkı sağlamanın yolu o mesleği yapan insan olmaktır. Hayatında hiç mesleği yapmamış bir adam meslek odasının başında. O mesleği yapmayan adam o sendikanın başında. Ya o işin değişiyor, gelişiyor. O işin dinamikleri gelişiyor. Öyle düşün. O adam o dinamikleri bir yerden sonra göremiyor artık. Onun ilerleme şansı yok. O değişimin sağlanması gerekiyor. Sabaha karşı beni alırlar gene <laughs> diye. ee, bilmiyorum anlatabildim mi? Uzattım gene değil mi?
Ya hocam yine güzel ve açık bir cevap oldu.
Çok teşekkür ederiz. Kanalımızı kapatıyoruz. <laughs> Abone olabilirsiniz. Like yapabilirsiniz. Kaydır. <laughs> Ürünlerimizi Instagram'dan alın gibi. Evet, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için. Umarım buraya kadar kalmışsınızdır. Buraya kadar kalan son iki kişi olarak sizleri saygıyla selamlıyorum. Buraya kadar kalan ekstra bir yorum yazsın. Ben buraya kadar kaldım.
Ben anlarım onu. İzlemeyen zaten anlamaz. <laughs> Bunu da bir görmüş olalım. Sizleri çok seviyorum. Gerçekten YouTube iyi gidiyor bizim için. Daha güzel videolar da çekeceğiz. Bugün e, modumuzdayız. İnşallah diğer günlerde de böyle oluruz diye düşünüyorum. Teşekkürler Yahya.
<laughs> Teşekkürler hocam.
<laughs> Görüşürüz. Bay bay.